Herkese merhaba. Bu videoda Google Play'de dahili testine davet edildiğimiz uygulamaları indirebilmek için geliştirici modunu nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Google Play'i açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst tarafta bulunan profil resmimize dokunuyoruz. Açılan pencereden ayarlara giriyoruz. Geliştirici modunu açmak için genel seçeneğini genişletiyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve geliştirici seçeneklerini açıyoruz. Açılan ekranda dahili uygulama paylaşımı ayarını açık hale getiriyoruz. Son olarak uyarı penceresinde aç butonuna dokunuyoruz. Bu sayede Google Play'de dahili uygulama paylaşımını açmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.